Merhabalar. Yakın Doğu Üniversitesi'nin dijital eğitim platformu olan eStudyBox'a hoş geldiniz. Bugünkü webinarımızda Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisi yazarı Yardımcı Doçent Doktor Mutlu Soykurt ile yeni çıkacak kitabının tanıtımını gerçekleştireceğiz. Mutlu Soykurt bu kitabında Raziye Kocaismail'in yaşam öyküsünü okuyucularına, okuyucular ile buluşturuyor. Hocamıza bu doğrultuda sorularım olacak ancak dilerseniz öncelikle sizlere yardımcı doçent doktor Mutlu Soykurt'u tanıtmak isterim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Uludağ Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden mezun olmuş ve on dokuz yıl Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde akademisyen olarak çalışmıştır. on dokuz yıla proje tabanlı eğitim yaklaşımı üzerinde yazdığı yüksek lisans tezini, üniversite içinde ve sivil toplum kuruluşlarında pek çok sosyal sorumluluk faaliyetlerini ve eğitimini sığdırdı. iki bin on üç yılında Avrupa Birliği bursuyla Middlesex Üniversitesi'ne gitti ve doktora çalışmalarını için orada araştırmalarını yaptı. Pek çok bilimsel makale yayınladı. iki bin on yedi yılında yabancı dil eğitiminde yaratıcılık ve yaratıcı müfredat geliştirme üzerine yazdığı doktora teziyle Yakın Doğu Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun oldu.
iki bin on altı yılından beri Girne Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde yardımcı doçent olarak görev yapmaktadır. Farklı sivil toplum kuruluşlarında aktif üye olup gönüllü eğitimler yapmakta ve özellikle toplumdaki çocuklar, kadınlar, dezavantajlı bireyler ve yaşlılar için çeşitli projelere danışmanlık vermekte, yaratmakta ve çalışmaktadır. Ayrıca gönüllü olarak altmış artı Tazelenme Üniversitesi'nde yaşlı bireylerle Masallar, Masallarla Dönüşüm isimli yaratıcı yazarlık, iletişim, psikoloji ve felsefe içeren atölye çalışmaları yapmakta, onların topluma aktif katılımını destekleyici eğitimler vermekte ve kitap analizleri için kitap sohbetleri programını yürütmektedir. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam. Ee, hemen vakit kaybetmeden hocam ilk sorumu sorarak tanıtım webinarımıza başlamak istiyorum. Hocam, Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisi Yakın Doğu Üniversitesi Kültür Yayınları'ndan yayınlanan çok özel bir kitap serisi. Kısaca bu serinin nasıl ortaya çıktığından ve amaçlarından bahsedebilir misiniz?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle bu konuya olan duyarlılığınız ve hassasiyetiniz için. Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisi pandemi döneminde benim kendimde, e, toplumda e, yakından gözlemleyip çok uzun zamandan beridir üzerinde yapmayı planladığım, düşündüğüm bir hayaldi. E, pandemi döneminde işte biraz daha fazla evde kalmamız dolayısıyla e, biraz daha e, okuma, araştırma, kafamdaki hayalimi somut e, ete kemiğe nasıl büründürebilirim düşünme sürecine girdiğimde e, Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisinin fikri belirdi. Fikir belirir belirmez de bunu e, Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı e, değerli hocamız Profesör İrfan Günsel ile paylaştım. E, o da bana e, sağ olsun bu projenin her aşamasında e, sonsuz desteğini e, verebileceğini söyledi ve çok heyecanlandı o da Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisinin e, ortaya çıkacağı için. E, bu seride kendimde bir sosyal sorumluluk hissederek yola çıktığım bir seridir aslında ve toplumda farklı meslek gruplarında, farklı disiplinlerde uzun yıllardır e, büyük bir özveriyle çalışan, e, kendini yaptığı işe adamış, e, toplumda yaptığı işle, yaptığı etkinlikler ve farkındalıklarla büyük bir e, kitlenin hayatına dokunan kişilerin yaşam öykülerini kitaplaştırmak istedim. Ama bunları da yaparken e, çok dikkatli bir dil seçmeye özen gösterdim. Bu kitaplara ben yaşsız kitap serisi diyorum. E, yaşsız olmasının nedeni de bir çocuk kitabının artık belki biliyorsunuz bir yetişkin kitabı olarak da kabul edildiği çağımızda yaşsız kitap serisinin küçük çocukların bile bir büyük yardımıyla, bir yetişkin yardımıyla kolayca okuyabileceği, anlayabileceği ve içerisinden çıkarım yapabileceği basitlikte, yalınlıkta ve dil, dilsel özelliklerle yazılmış olmasıdır. Kitabımız hem içermiş olduğu sosyal sorumluluk, hem yaşayan kişilerin hayatta olması, yani onlarla birlikte aynı gökyüzü altında dolaşıyor olmamız, onlarla birlikte herhangi bir yerde karşılaşma fırsatımızın olması, onlardan hala öğrenme fırsatımızın olması ve içinde e, kitabın sonunda içerdiği yaratıcı düşünme becerilerini e, ve üst düzey bilinçlenme becerilerini, sorgulama ve sor, soru sorma becerilerini geliştirmesi açısından e, ülkemizde bir ilk olma özelliğini de taşımaktadır. E, bir ilk olma özelliği daha eklendi bugün kitabımıza. Kitabımız ilk kez bir e, elektronik platformda ilk kez yayınlanacak ve kitabımız aslında İngilizce bir kitaptır. Bugün buradan genel bir bilgi vermek için webinarımızı Türkçe e, yapıyoruz ama e, ilerleyen günlerde Kanser Hastalarına Yardım Derneği'nin e, İngiliz e, üyeleriyle bir araya geleceğiz ve onlarla kitabımızın tanıtımını da İngilizce dilinde yine yapacağız. Bu benim için gerçekten çok e, farklı bir şey. Hem elektronik bir platformda bir kitabım çıkıyor, hem İngilizce dilinde çıkıyor, hem de bu çevirileri, kitabın, e, kitap serisinin çevirilerini e, gönüllü olarak üstlenen e, çok sevdiğim meslektaşım var, e, sevgili Melek Korudağ ve büyük kızım sevgili Selin Soykurt'a buradan e, sonsuz sevgilerimi e, göndermek istiyorum. Onlar da e, hani objektiflik açısından ve e, onların da bu çorbada bir tuzu olması açısından böyle bir gönüllülüğe soyundular. Onlara buradan en içten sevgi ve saygılarımı göndermek istiyorum. Böyle çıktı projemiz ortaya.
Teşekkür ederim hocam. İkinci soruma hemen geçmek istiyorum. E, kitap serisinin ikinci kitabında yaşam öyküsünü kaleme aldığınız Raziye Kocaismail'in öyküsü bu kez E-Study Box platformunda elektronik kitap versiyonuyla İngilizce olarak yerini alıyor. Bu çevrim içi yayımlanan ilk kitabınız mı? Kitap serisinin İngilizce çev- e, çevirilerinin olması fikri başından beri var mıydı? Kimler çevirileri yaptı?
Evet, az önce de belirttiğim gibi e, Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisinin aslında ikinci kitabı sevgili Raziye Kocaismail'in Yaşam Öyküsü. Ve evet, bu benim e, elektronik platformda, dijital platformda yayına girecek olan ilk kitabım. E, İngilizce dilinde yayınlanacak olan bu serinin ilk kitabı. Diğer kitaplarının da e, tümünün çevirileri İngilizce olarak yine bu platformda e, yayınlanmak için hazırlanmaktadır. E, biliyorsunuz dördüncü kitabımız da çıktı, serinin dördüncü kitabı da çıktı. Yavaş yavaş artık e, istek doğrultusunda e, bu kitapların çevirileri, dediğim gibi bu kitabın çevirilerini gönüllü olarak yapmayı üstlenen sevgili meslektaşım, sevgili Melek Korudağ ve kızım Selin Soykurt tarafından e, gönüllü olarak yapılmaktadır. Burada çok büyük emekler var aslında. Yani kitabın e, yazılmasını, e, dilsel olarak düzenlenmesinin yanı sıra görsellerinin hazırlanması süreci, e, daha sonra basın, basım süreci, e, kitap kalitesinin belirlenmesi süreci, ondan sonra bu kitabın alınıp elektronik ortama getir, getirildiğindeki süreç, buradaki e, platforma aktarılması süreci, yapılan düzeltmeler, yenilikler, e, bu kitaba getirdiğimiz farklılıklar e, için ben de çok heyecanlıyım aslında. İlk kez böyle bir platformda böyle bir tanıtım yapma şansım oldu. Gururluyum, mutluyum. Yakın Doğu Üniversitesi Kültür Yayınları adına böyle bir e, girişim ve yayın e, yapmış olmaktan son derece de mutluyum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim hocam. Ve kaleme aldığınız Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisinin ikinci kitabında Kanser Hastalarına Yardım Derneği Başkanı Raziye Kocaismail'in ilham veren hikayesinin okurlarla buluştururken kitapta hangi değerler ortaya çıkıyor hocam?
Şimdi Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisinde aslında e, değer, değer kelimesi iki anlamda kullanılmıştır. Yani ben kitabın yazarı olarak o şekilde bir çıkarım yapıyorum kendime ve yazdıkça bunu fark ediyorum. Gerçekten UNESCO'nun Evrensel İnsan Hakları Değerleri listesinde on iki tane değerler var. Bunların en başında gelen barış, özgürlük, mutluluk, e, hoşgörü, e, işbirliği, saygı, dürüstlük, alçak gönüllülük, mütevazilik, sadelik, birlik, işbirliği gibi, sevgi gibi evrensel değerler ortaya çıkıyor. Ve bugün ben e, Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisiyle kendi alanlarında topluma dokunmuş olan kişilerin hayat hikayelerini dinleyip kaleme alırken onların yaşamlarında da ortaya çıkmış olan ve beni onlara çeken aslında değerlerin, değerlerin ne olduğunu da sorguluyorum. Mesela ilk kitabımda sevgili Yıldan Birand'ın kitabında ortaya çıkan e, gerçekten büyük bir sevgiyle işini yapıyor oluşuydu ve çocuğa, öğretmene, meslektaşına e, verdiği değerle bütünleşiyordu. İkinci kitabımızda sevgili Raziye Kocaismail'in kitabında ortaya çıkan değer benim için kendi yaşamını dönüştürürken başka yaşamları da dönüştürmek için almış olduğu yaşam sorumluluğudur. Çünkü e, kitabında da belirttiğimiz gibi kendisine e, yurt dışında e, çok acı bir cümle söylenmişti. Artık eşine daha doğrusu, al artık evine git, e, ne yazık ki tedavimizin sonuna geldik ve artık yapılabilecek bir şey yok denmişti ona. Ve gitmeden önce Raziye Hanım e, kendi kendine bir söz vermişti. Eğer adaya tekrar iyileşip dönersem veya herhangi bir şekilde tekrar geri dönersem ki hayatımı benim gibi acılar çekmiş, bu hastalığı deneyimlemiş kişilere adayacağım diye bir söz vermişti kendi kendine. E, doktor olumsuz konuşmuştu onlar dönerken ama o hayata e, çok güzel sözlerle, çok güzel değerlerle tutundu. Kendine inandı. Çevresindeki kişileri de buna inandırdı ve bu düşünce gücüyle ve bilimin gücüyle e, hastalığını atlattı ve dediğini de yaptı. otuz yıldan fazladır Kuzey Kıbrıs'ta Kanser Hastalarına Yardım Derneği'ni hem kurdu hem e, başkanlığını yapmaktadır hala daha başarıyla sürdürmektedir ve kanser alanında çok fazla insanın hayatına dokunmaktadır. Gerek yaptığı faaliyetlerle, gerek e, oluşturduğu kampanyalarla, gerek e, yapmaya çalıştığı eğitim faaliyetleriyle gerçekten toplumda büyük bir fark, fark yaratmıştır. Üçüncü kitabımızda başka bir değerler ortaya çıktı. O da e, dürüstlüktür. Eee, insan insanın iş yaşamındaki dürüstlüğü ve hoşgörü, hoşgörülü olması ve işbirliğiyle çok insana örnek olabilmesidir. Dördüncü kitabımızda da mütevazi ve sade kişiliğiyle, çok alçak gönüllü oluşuyla, e, ünü bu e, ülkenin dışına taşmış ünlü tiyatro ve sinema sanatçımız sevgili Osman Alkaş'ın yaşam öyküsüdür. Ee, gördüğünüz gibi hepsinde, yazdığım kitapların hepsinde Kuzey Kıbrıs'ta yaşamakta olan bu değerli insanların e, farklı bir açıdan baktığımızda hangi kişilik ve toplumsal özellikleri, değerleri ortaya çıkıyor. Bu kitaplarla ortaya çıkarmayı hedefliyorum ve dediğim gibi her kitabın sonunda gerek e, kişilerin yaşam öyküsüyle gerekse de ortaya çıkarmayı e, ya da biraz üzerine vurgu yapmayı e, dilediğim değerler üzerinden e, bazı etkinlikler var kitabın arkasında, sorular var. Dolayısıyla sadece kitabı okumuyoruz, hem bu değerlerin yaşamını öğreniyoruz, hem değerlerimize sahip çıkmayı öğreniyoruz, hem de kitabın arkasındaki sorularla değerlerimizi sorgulamayı amaçlıyoruz. E, dolayısıyla e, bu değer yargıları, değerler ve Kıbrıs'ın değerli insanlarına benden böyle küçücük bir armağan olsun istedim.
Çok teşekkür ederim hocam verdiğiniz cevaplar için. Ee, öncelikle kitabınız hayırlı olsun demek istiyorum tekrardan ve ben kendi adıma da böyle bir e, mirası bize bıraktığınız için çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, değerli katılımcılarımız, bugünkü webinarımızda Kuzey Kıbrıs'ın Değerleri serisi yazarı Yardımcı Doçent Doktor Mutlu Soykurt ile yeni çıkacak kitabı hakkında tanıtım webinarı gerçekleştirdik. Ee, bir sonraki webinarlarımızda görüşmek dileğiyle.